Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, Demre'deyiz arkadaşlar. Biraz önce geçmiş olduğumuz tabelada da gördüğünüz gibi. Ee, bir önceki videomda Demre'deydik arkadaşlar ve sizler için Demre'de bir çekim yaptım. Ee, Çayağzı Limanı'na kadar gittik. Yat turu yaptık. Yat turu videomu e, sizler için hazırlıyorum. Ama öncelikle e, Üç Ağız Kekova'ya gideceğiz arkadaşlar. Şu an Demre'den çıktık. E, Üç Ağız Kekova'ya gidiyoruz. Sizler için orayı çekmek istedim. Bu bölgeye geldiğinizde gerçekten görmeniz gereken bir yer ve müthiş bir yer arkadaşlar. Size bir e, durmadan çekim yaptım arkadaşlar e, ve videomu hızlandırarak sizlere sunuyorum. Bu güzelliklerin hepsini görmeniz için tamamen kesintisiz bir video çektim sizlere. Demre'den Üç Ağız'a yaklaşık e, yirmi dakikalık bir mesafe arkadaşlar. yirmi yirmi beş dakikalık bir mesafe. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. E, videolarımı beğenmenizi ve desteklerinizi esirgememenizi rica ediyorum. E, Demre'den çıktığınızda Kekova Üç Ağız tabelasını takip ediyorsunuz. Demre Limanı'nı geçtikten sonra birkaç kilometre sonra sola tabelayı takip ettiğinizde sizi Üç Ağız'a götürüyor arkadaşlar. Ee, dar, çift taraflı bir yol. Ee, dikkatli olmanızı öneriyorum. Müthiş manzarası olan harika bir yer. Biraz sonra göreceksiniz. Gerçekten çok güzel bir yer ve e, burada tekne turları düzenleniyor arkadaşlar. Tekne turunda e, Kaleköy, Batık şehri görebiliyorsunuz. Ve müthiş manzaralarla e, fotoğraf çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizi kısa bir süre e, manzarayla baş başa bırakıyorum. E, yolun tamamını çektim. E, buraya geldiğinizde en azından nasıl bir yoldan geçeceğinizi, e, neyle karşılaşacağınızı görebilmeniz açısından çekimi hızlandırarak sundum sizlere. Umarım beğenirsiniz. Biraz uzun bir video olabilir, e, sizi sıkabilir ama e, keyifle izleyeceğinizi umuyorum arkadaşlar. Küçük tarım yapan köylerin içinden geçiyorsunuz arkadaşlar. Emişdibi e, mevkisi şu an geçtiğimiz bölge.
İleride Üçağız'a e, döneceğimiz bir köy var arkadaşlar. Orada dikkatli olmanızı e, ve hız yapmamanızı rica ediyorum. Çünkü e, burası e, gerçekten çok güzel, çok bakir kalmış bölgelerden bir tanesi. Tamamen tarımla, çiftçilikle uğraşan insanların yaşadığı bir yer. Sizleri biraz e, manzarayla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Bu bölge dağlık olduğu için arkadaşlar e, çok fazla tarım yapılamıyor. Sadece e, seralar kurulup seralarda yetiştirilen e, sebzeler, e, özellikle muz e, üretimi e, başlamış durumda son zamanlarda. E, Antalya'nın tüm bölgelerinde olduğu gibi Demre'de de e, muz seraları kurulmaya başlanmış. Bu bölge daha çok e, domates, biber, e, patlıcan e, tarımında odaklı. Ve bu bölgeye geldiğinizde e, bungalov evlerde de kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok yoğun olmasa da e, bungalov tarzı evler var buralarda. Küçük apart oteller var ve hoş sohbet edebileceğiniz, sıcakkanlı insanlarla sohbet edebileceğiniz çok güzel ortamlar var buralarda arkadaşlar. Böyle bir ortamda kim evinin olmasını istemez ki? Böyle bir ortamda e, kim yaşamak istemez ki? Ama e, buranın halkı gerçekten çok şanslı arkadaşlar. Çünkü e, böyle güzel bir yerde yaşıyorlar ve umarım ne kadar güzel bir yerde yaşadıklarının farkındalardır.
Buranın e, geçim kaynağının tarım olduğunu söylemiştim arkadaşlar. E, e, bahçeler var burada. Portakal bahçeleri, e, nar bahçeleri, e, zeytinlikler olmak üzere e, seraların yoğun olduğu bir bölge burası. Yukarıdan e, panoramasını çekebilecek miyim bilmiyorum sizler için ama e, sizlere yukarıdan panorama çekmek istiyorum bu bölge için. Burayı çekemezsem de Üçağız'ı e, çok iyi konumdan size çekim yapacağım. E, videomun sonunu bekleyin ve e, videomu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bu tarz güzelliklerini görmeye devam etmek istiyorsanız lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Videomu beğenin ve kanalıma abone olun. Bazı eksikliklerim olmuş olabilir arkadaşlar. Ee, eksik gördüğünüz e, yerleri bana bildirebilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz. Her türlü eleştiriye açığım. Ee, biliyorsunuz yeni yeni video çekmeye başladım ve e, bu işi sevdim de aslında. Yapabileceğimi de düşünüyorum. Umarım daha iyi videolar çekerim sizler için. Benim amacım e, size güzel yerleri göstermek, güzellikleri göstermek e, ve bu bölgelere geldiğinizde e, nerede neyin ne olduğunu daha iyi bilmenizi sağlamak arkadaşlar. Ben e, videoların çok uzun olduğundan e, şikayet eden arkadaşlarımız oldu. Bunun için e, gerçekten ama gerçekten bu kadar e, güzel yerlerin sadece üç beş dakikaya sığmaması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Videolarımın uzunluğu bunun için olsa gerek ki e, en az on dakikalık videolar halinde e, hazırlıyorum. Ve sizlere bir sonraki videomda e, Kaleköy'ü, Kekova'yı tekne turuyla çekeceğim arkadaşlar. Üç ağızdan mı çıkarız, çay ağzından mı çıkarız bilmiyorum ama e, bir yerden size tekne turu da e, çekeceğim. Buralarda gördüğünüz gibi e, dar sokakların arasından ilerliyoruz arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel, harika yerler buralar. Birazdan zaten e, Üç Ağız manzarasını göreceğiz. Gördüğünüz dağın e, öbür tarafı Üç Ağız arkadaşlar.
Kendi aracınızla olduğunuz zaman çok daha rahat edebileceğiniz bir yer burası arkadaşlar. Yollar biraz e, e, sıkıntılı da olsa e, zevk veren virajların olduğu, küçük dönemeçlerin olduğu bir yer. Evet. Üçağız'a yaklaşıyoruz arkadaşlar. Birkaç saniye sonra müthiş Üçağız manzarasıyla baş başa bırakacağım sizleri. E, limana kadar ineceğim. Limandan çekim yapacağım sizlere. Limanı göstermiş olacağım. Ee, evet işte müthiş müthiş Üçağız Kekova manzarası arkadaşlar. Harika. Ee, videomun sonuna Kekova Üçağız manzarası ekleyeceğim. Sizler için bu güzelliği daha fazla görmeniz için. Buraya geldiğinizde görmüş olduğunuz e, adacıkların arasından teknelerle seyahat edebiliyorsunuz. Müthiş koylarda mola verip yüzebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, Üçağız'a yaklaşıyoruz şu an. Evet, buradan itibaren geldiğinizde e, özellikle dar sokaklarda polis kontrolü eşliğinde geçiş yapabiliyorsunuz. Çünkü çok dar sokaklar buralar arkadaşlar. Tarihi dar sokaklar. Üçağız. Şu an Üçağız'a girmiş bulunuyoruz. Üçağız limanına ineceğiz arkadaşlar ve e, oradan itibaren teknelerle Üçağız'ı gezebiliyorsunuz. Buraya geldiğinizde e, küçük dükkanların olduğu mağazalar var buralarda ve buralarda alışveriş yapabiliyorsunuz. E, hediyelik eşyalar e, alabiliyorsunuz. Limana doğru ilerliyoruz. Şu an limanı göstereceğim sizlere. Evet. Şu an limandayız arkadaşlar. Teknelerle Kekova Üçağız turuna çıkacağız buradan. Sizlere yukarıdan Kekova'nın e, panoramasını göstereceğim arkadaşlar. Bu görüntüyle baş başa bırakıyorum sizleri. Kanalıma abone olmanızı, desteklerinizi esirgememenizi rica ediyorum. Müthiş manzarayla baş başa bırakıyorum sizlere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.